YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün de yine haftalık vlog çekiyorum. Bugün Galata Port'tayız. Simge Başkan'la Galata Port. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yaptığımı sizlere anlatacağım. Günlük vlog şeklinde olacak.
Niye gülüyorsun? Oğlum neredeyse en son ben açtım gözümü.
Hadi videoya geçelim. Kurt adam seri oyna.
Ben Simge diyorum. Bu sefer Simge diyorum.
Ben de Simge diyorum.
Şey.
Ben de Simge diyorum.
İstediğiniz kadar söyleyin, ben değilim.
Kimin kurt adam bulmayı, kimin kurt adam olduğunu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Ben İrem diyorum. Bana yok.
Hadi verin seçeceğim. Eyvallah.
Sana mı yok?
Tamam, herkes aldı değil mi? Enes aç.
Arkadaşlar ben kurt adam değilim. Ben kurt adam olamam.
Bir de şöyle bir şey.
Ulan bir türlü kurt adamı bulamadılar ya. Evet Simge Hanım, kameralara. Gülümseme sen, tamam mı? Ne haber? İyi be, ne olsun. Galata Port'a getirdi. <laughs> Söyleyemedim. Galata Port'a geldik kankim. Sen de dolaşıyoruz şu an. Şaka şaka. Arkadaş topluluğuyla dolaşıyoruz. Topluluk. YouTube çekimlerimizi daha profesyonel yapmaya karar verdik arkadaşlar. Bugün Karaköy'deyiz. Ekip de burada. Ekiple birlikte çekim yapıyoruz Karaköy meydanında. Simge selam. Ne haber? Yakaladık seni. Şak şak şak.
Fotoğraf çekimidir. Ben ne dedim?
Evet arkadaşlar. Bugün ayın kaçıydı lan? <laughs> otuz bir Mart iki bin yirmi iki Perşembe akşamından hepinize merhaba. Haftalık vlogumuza gün gün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün köyümün derneğinin futbol takımının idmanına gidiyoruz birlikte. Bakalım orada idmanda koşacağız, şut çekeceğiz, şut çalışması derken yapacağız bir şeyler işte. Hadi videoya geçelim. İdman keyfi falan. İdmana gidiyoruz arkadaşlar. İdman. İdmana gidiyoruz, köyün idmanına. Evet, idmanın oynanacağı spor tesislerine geldik. Yiğit kankim arkada idman yapıyor. Burası Nurtepe Spor Tesisleri arkadaşlar. İdman başlasın. Kayabaşı F C gururla. Evet, Doğukan Bey sahaya giriyor alkışlarla. Erdem Bey kolay gelsin. Gürkan abi gönder.
Evet, vloga devam ediyoruz arkadaşlar. İdmandan çıkıp geldim ve karşımda Simge ablamı gördüm. Çok mutlu oldum. Ne haber? Teşekkürler, ben deyim. Evet, vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Simge ablamla sınava gidiyoruz. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Sınavı. İTÜ Ayazağa kampüsünden herkese selamlar. Evet arkadaşlar, İTÜ'den bayağı oldu çıkalı. Sonra babaannemlere uğradık Poligon Mahallesi İstinye'ye ve Simge ile e, kahve dünyasına gidelim dedik. Biz Türkçüyüz, biz kahve dünyasına gideriz. Biz bazıları gibi Starbucks'lara falan gitmeyiz arkadaşlar. Yerli malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı.